Herkese merhaba. VMware Horizon'ın sağladığı avantajlar nelerdir? Gelin hep birlikte bu avantajları inceleyelim. VMware Horizon ürün ailesini satın aldığınız zaman içeriğinden birçok ürün çıkmaktadır. Bunlardan birincisi vSphere Desktop. Yani sunucu sanallaştırma yazılımı. İkinci ürünümüz vCenter Desktop. Sunucu sanallaştırma ortamı yönetim yazılımımız. Burada dikkat edilmesi gereken şey, VMware sunucu sanallaştırma yazılımını sadece Horizon'ın bileşenlerini kurmamız için vermektedir. Üçüncüsü vSAN. Herhangi bir şekilde bir veri depolama yatırımı yapmadan sadece fiziksel sunucu ve üzerine takılan diskleri satın alarak Horizon iş yüklerini vSAN üzerinde çalıştırabilirsiniz. Dördüncü, Dynamic Environment Manager. Dynamic Environment Manager ile masaüstü ve uygulama özelleştirmelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Diğer bir özelliğimiz ise App Volume. App Volume ile son kullanıcılarımıza gerçek zamanlı uygulama dağıtımı yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.